Çocukluk çağının en önemli etkinliği oyundur. Oyun çocuğun işidir. Oyun çocuğun birçok gelişim alanını destekleyen temel faaliyettir. Oyunla kas gelişimi artar, zihin gelişimi artar, bilişsel stratejiler desteklenir, sosyal gelişim, iletişim gelişimi hepsinin fırsatlarını oyun aracılığıyla bulur çocuk. Çocuklar oyun sayesinde nesneleri tanır, çevreyi keşfeder ve sosyal rollerini öğrenirler. Oyun ile çocuk belli hareketleri, belli iletişim dinamiklerini, kalıplarını, çevreyle nasıl etkileşime gireceğini öğrenir. Çocuk baş etme stratejilerini oyun ile kazanır. Geçmiş ve gelecek olaylara yönelik stratejiler geliştirebilir. Bunu temel olarak çocukluk çağında oyun sağlar. Çocuklar ve ebeveynleri için oyun yeni becerilerin edinilmesinin, hayata korumalı bir şekilde, sistematik bir şekilde hazırlanmanın en önemli yoludur. Sembolik anlayışın gelişmesinde, yani nesnelerin başka nesneleri temsil ettiğine dair farkındalığın oluşmasında, ne demek? Bir kalemin bir uçak gibi düşünülüp oynanmasında, yuvarlak bir nesnenin araba direksiyonu gibi kullanılmasında, hayal gücünün gelişmesinde oyun en önemli etmendir. Çocuk oyun sayesinde hayatını deneyimler, somut çıktılar elde eder. Bununla birlikte çocuğun soyut kavramları da zihninde oturtmasına yardımcı olur oyun. Sınırsız hayal güçleriyle şekillenen oyunlar sayesinde çocuklar fikirleri ve yaratıcılıklarını ayrıca yaşıtlarının çevrelerine uyum sağlayabilme imkanlarını da ne yaparlar? Bulabilirler. Çocuğun oyunlarına ortak olmak, kendi kalıp yargılarımızdan çıkıp onun hayal gücüne ortak olmamızı gerektirir. Unutulmamalıdır ki çocuk oyunla hayatı deneyimler.